İlişkilerimizi daha mutlu, daha iyi bir hale nasıl getiririz? Özellikle aramızda da kırgınlıklar, kızgınlıklar ya da çatışmalar varsa bunları birkaç maddede de sizlere özetlemek istedim. Çünkü farkında olmadan kendi aleyhimize davranışlarda bulunabiliyoruz. Tabii ki farkındalık her şeyin en başı. Kontrol bir diğerindeymiş gibi sakın ola davranmayın. Her zaman gücünüzü karşıya vermeyin. Geri elinize alın diyorum ve sevgiyle başlayalım. Şimdi öncelikle birinci maddede ne yapacağız? Geçmiş deneyimlerimizi, korkularımızı, kızgınlıklarımızı ya da geçmişte yaşadıklarımızın enerjisini şimdiye getirmeyeceğiz. Şu anın enerjisini geçmiş düşünce ve duygular bozar çünkü ve ben şu anda negatif enerjide, duygu durumunda olursam bu benim çekiciliğimi azaltır. Çünkü zaten mutlu olamam. E, mutlu olmayan biriyle de kimse de birlikte olmak istemez. O yüzden ben şu an kendimi öncelikle mutlu etmeliyim. Bunun için ne yapacağım? Geçmişte yaşadığım şeylerle ilgili hem partnerinizi hem de kendinizi affetmelisiniz. Çünkü herkes her zaman yapabileceğinin en iyisini yapıyor zaten. Dolayısıyla da eğer ilişkinizin düzelmesine ve iyi gitmesini istiyorsanız bu noktada öncelikle hem kendinizi hem de partnerinizi affedin. Onu sevgiyle kalbinizde yer açın diyorum.